Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köksüz orkideleri bu şekilde köklendirebilmeniz için çok basit ve etkili bir yöntem göstereceğim. Ve orkideleriniz kısa sürede bu şekilde bol bol yeni kökler, sağlıklı kökler ve yeni yapraklar çıkaracak. Sizlerin de elinde hiç kökü kalmayan orkideleriniz varsa bu tarz orkideleri nasıl yeniden köklendirebiliriz ve canlandırabiliriz? Bunu size yeni bir yöntemiyle göstereceğim. Birinci olarak orkidenin çürüyen ve özellikle kararan odunsu kısmı kesmeniz gerekiyor. Hemen gövdenin alt kısmı odunsu kısım. Bu orkidenin zaten hiç kökü yok. Şimdi yapmamız gereken ikinci aşama dezenfekte etmek. Dezenfekte etmek için ben hidrojen oksit yani oksijen suyu kullanıyorum. Sizler de orkidelerinizi dezenfekte etmek için bu şekilde bir kapak ölçü olarak kullanabilirsiniz. Ve 100 milim suyun içerisine bir kapak oksijenli suyu koyuyorum. Biraz karıştırıp orkidemizin özellikle gövde kısmına, kök kısmına ve yapraklarına bu karışımdan sıkacağım. Orkidenin yaprak ve köklerini sıktım. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Evet, orkidem kurudu. Bakın üzerindeki oksijenli su ile birlikte kurudu. Şimdi bu orkidemizi yeniden köklendirmek için hemen yöntemimize geçelim. Bunun için elimde bu şekilde küçük bir plastik bir şişe var. Bu şişeyi şimdi bir maket bıçağı ile keseceğim.
Evet, plastik şişeyi bu şekilde iki parçaya kestim. Ve şimdi ihtiyacımız olan kil bilyesi. Kil bilyeleri genelde çok tozlu olur. Bu yüzden biraz suda yıkamanızı tavsiye ederim. Biraz suda bekletip kil bilyesi üzerindeki tozun iyice suyun altına çökmesini bekledikten sonra kil bilyelerini süzüp bu yöntemimiz için kullanacağım. Ve diğer bir ihtiyacım olan bu şekilde bir kalın bir ip. Hemen ipimi kesiyorum. Bu ip ile orkidemizi canlandıracağız. Bakın gördüğünüz üzere örgülü bir ip. Sizler isterseniz yumuşak bir bez de kullanabilirsiniz bu yöntemde. İkisi de aynı sonucu verir. Bakın bu şekilde bu plastik şişenin içine koyacağız. Ve üzerine su koyuyorum. İpin biraz daha yumuşaması için biraz suyun içerisine bekleteceğim 10 dakika kadar. Bu yöntem için ilk olarak kil bilyesi kullanıyorum. Yıkamış olduğum kil bilyelerini plastik pet şişenin en altına koyuyorum. Şimdi orkidemizi köklendirmek için bakın bu odunsu kısmından su alması gerekiyor. Gövde kısmı kesinlikle bu işlemde su değmemesi gerekiyor. Her zaman köklendirmek için gövde kısmının özellikle kuru olması gerekiyor. Bir ip ile orkidenin yavaş yavaş su alarak kök kısmından canlanmasına yardımcı olacağız. Bakın ipi bu şekilde sadece odunsu olan kök kısmına üzerine bağlayacağım. İpi bağladım. Gördüğünüz üzere gövde kısmı yukarıda kalıyor. Gövde kısmı ile odunsu kuru kısmı karıştırmamak gerekiyor. Yani bu yöntemde sadece odunsu kısmı ıslanmış olacak. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde ipi açıyorum iyice daha iyi su alması için. Ve şimdi hazırlamış olduğum bu ipi hemen kestiğim plastik kapağın üst kısmından geçireceğim. Buradaki amaç orkidenin hızlı bir şekilde köklenmesini sağlamak. Eğer biz odunsu kısmı direkt suyun içerisine koyarsak ister istemez odunsu kısmın küflenmesine ve çürümesine sebep olur. Çünkü odunsu kısım sürekli bol suyun içerisinde kaldığı zaman maalesef gelişim göstermiyor. Bakın gördüğünüz üzere bu sistemde sadece ip ile yavaş yavaş su çekecek ve böylelikle zaman ile orkidemiz canlanacak. Hemen bu yöntem için kil bilyesinin üzerine su koyuyorum. Bakın su seviyesini görüyorsunuz. Az koymuyorum. İp özellikle bu suyun içerisine iyice girmesi gerekiyor. Yavaşça üzerine oturtuyorum.
Evet, yakından da gördüğünüz üzere bakın şu anda ip artık kil bilyeleri ve suyun içerisine değiyor. Bu şekilde ip yavaş yavaş bakın suyu emerek yukarıya doğru çekecek ve odunsu kısımda yavaş yavaş ıslanarak gövde kısmından yeniden köklerin çıkmasına yardımcı olacak. Bu yöntemi ben bir yıldır uyguluyorum ve çok güzel sonuçlar aldım. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi sizlere bu yöntem ile uyguladığım diğer bir orkidemdeki sonuçları göstermek istiyorum. Bakın bu orkidemde yine aynı şekilde sadece bir ip bağlayarak köklendirmeye çalıştığım bir orkide ve sizlere bakın yakından göstermek istiyorum. Şu anda birden fazla kökü var. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma halen abone değilseniz bana destek olmak için abone olup ve beğen tuşuna basarak daha çok önerilenlere çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu yöntemde orkide 2 hafta içerisinde küçük küçük kökler çıkarmaya başlar ve bu hale gelmesi en az 3 ya da 4 ayı bulur. Çünkü bu sırada sadece kök değil, bakın yeni yapraklar da çıkarıyor. Zaten hasta ve zayıf olan bir orkideydi. Neredeyse hiç kökü yoktu ve gördüğünüz üzere yaprakları da yoktu. Bu ilk çıkan yaprağıydı. Şimdi bakın ikinci bir yaprağı da çıkıyor. Bu yöntemde orkide hem kök hem yaprak çıkardığı için gücü daha çok özellikle kökleri çıkarmak için kullanır. Ve bakın özellikle su miktarında sizlere göstermek istiyorum. Bu uzun süredir suyun içerisinde ve suyu azaldıkça ekliyorum. Şu anda gördüğünüz üzere ip yukarıda kalmış. Bu yüzden tekrar su koyacağım. Böylelikle suyu nasıl koymamız gerektiğini de göreceksiniz. Bunun belirli bir günü yok. Su azaldıkça, yani ipin kesinlikle kuru kalmaması gerekiyor. İp sürekli suya değmesi gerekiyor. Ve tabii ki nemden dolayı su yavaş yavaş azalır. Bakın gördüğünüz üzere üzerine su ekledim. Su miktarında dediğim gibi ipin yarısı suyun içerisine girecek kadar olması gerekiyor. Ve böylelikle orkidemiz yavaş yavaş bu ip ile suyu çekecektir ve canlanacaktır. Bu yöntemde orkideler en az 4 ya da 5 kök çıkarınca ve her bir kökün uzunluğu 5 ya da 6 santim uzunluğuna gelince artık bu orkideyi normal toprağa ekebilirsiniz. Ya da isterseniz bu orkideyi su kültüründe de büyütebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken üçüncü önemli püf nokta, mutlaka bol ışık alan bir pencere kenarına koymanız gerekiyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz ve bol bol yorumlar kısmından sorular sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.